Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. İyisiniz inşallah hepiniz. Ee, bu arada yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, abone olan arkadaşlarım için de geçerli. Ee, olmayanlar da umarım abone olurlar. Evet, e, terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için bakalım nasıl bir hafta bekliyor sizi sevgili teraziler. Bir göz var hanenize yönelmiş ama hani böyle sanki işte birinin hissediyorsanız sizin hanenize işte ya da size hanenize doğru yönelmiş bir göz. Yani işte birinin size böyle negatif enerji beslediğini ya da düşman olduğunu düşünüyorsanız böyle birisi sanki hayatınızdan böyle çıkacak. Yani böyle bir şey belirdi ama sonra bu kişi hayatınızdan çıkacak. Onu söyleyebilirim. Ee, yani hane dışında kalmış zaten. Ee, bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Yani planlı bir harcamanın dışında sanki bu. Sağlıkla ilgili bir sorun olabilir. Sizin çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bir durum ya da aile bireylerinden birinin bir sağlıkla ilgili konusu vardır. Yani ne bileyim bir ağrısı bir şey vardır. Şuraya götüreyim dersiniz. Hani böyle bir artı bir e, para çıkabilir elinizden. Para ile ilgili böyle bir durum var. Yani elinizden para çıkacak. Bir tarafta e, ilişkisi olan arkadaşlar için e, yeni bir tanışmalar olabilir ama böyle çok kalıcı bir e, beraberlik olmayabilir. Eğer ilişkiniz varsa evlilik gibi durumlar olabilir. Yani aslında terazi burçları için e, sevgi, aşk konularında şanslı dönem. E, belki de evlisiniz, ilişkinizi çok güzel böyle yöneteceksiniz. Bir takım sorunlar varsa onlar e, hallolacak. E, rahatlayacaksınız. İlişkiler anlamında iyi ama diyorum ya, bu dönemde yeni biriyle tanışacaksınız, tanıştıysanız ya da tanışacaksanız, e, ilişkisi olmayanlar için söylüyorum, evli olmayan bekar arkadaşlar. E, burada e, çok fazla böyle güvenip ya da çok fazla böyle kendinizi kaptırmayın derim. Çünkü burada birazcık sanki e, böyle hani hızla gelip hızla giden bir ilişki olabilir. E, onu söyleyebilirim. Ya da size bir şekilde e, üzüp gidebilir bu kişi. E, uzakta olan biri ya da işte e, aranız açık olan biriyle böyle restleşiyorsunuz resmen böyle. E, aslında e, Ya karşı taraf size çok fazla kızgın ya siz ona. Böyle karşılıklı bir e, mücadele var ama bir taraf daha güçlü, bir taraf daha güçsüz. Ya da bir taraf gerçekten haklı, yüzde seksen, yüzde doksan haklı. Bir taraf yüzde on, yüzde yirmi haklı gibi düşünün. Bir taraf kuvvetli. Yani haklı olduğu için güçlü olma ihtimali olabilir. Yani daha güçlü birisi var. Siz ya da karşı taraf bilmiyorum ama bir taraf daha böyle ya duygusal, biri daha mantıklı. Birazcık burada bir şey var. Kızgın olan birisi bu ya da siz birine böyle kızgınlık besliyor olabilirsiniz. Üçlü bir zamanda M harfi olma ihtimali var ee, sizde ya da o kişide. Üçlü bir zamanda burada bir e, karşılaşma, bir restleşme olabilir. Bakın bu özel hayatınızda olabilir, arkadaşlık, aile içinden birileri de olabilir. E, ne bileyim kardeşiniz olur. İşte burada bir şey var sanki. E, hatta karşı tarafın boğa olma ihtimali olabilir. <laughs> Söylüyorum bunu sadece. Üçlü bir zamanda seviniyorsunuz ve e, sanki burada bu konu neyse aranızdaki konu onu netleştireceksiniz. Belki onun sevinci. Çünkü burada bu konuyla ilgili bir üçlü bir zamandan bahsediyorum. E, böyle topraklı, dağlık, tepelik bir yerler var. Böyle bir yere gidebilirsiniz. Böyle bir yere yolunuz düşebilir. E, bilmiyorum, belki ileriki dönemlerde bir tatil durumunuz olabilir. E, evet, sonrasında alacağınız güzel bir göz aydını var. Yani etrafınızdaki ailenizden birilerine ya da etrafınızdaki yakın çevreniz daha doğrusu birilerinin sağlığıyla ilgili konularda koşturabilirsiniz ama maddi anlamda da destek var. Ne bileyim anneniz hastadır, onun için babanız, işte kardeşiniz, işte evlisinizdir, eşinizin tarafından birinin sağlıkla ilgili bir konusu vardır, destek sağlanabilir, o tarafa para gidebilir. Böyle bir durum var. Çıkacak olan bir para var ama bu biraz sağlıkla ilgili bir konu. Ya şöyle de olabilir aslında, bu illa çok kötü bir şey anlamında söylemiyorum. İşte e, ameliyat olacaktır. E, yani işte ne bileyim burnunda sorun vardır, ameliyat olacaktır. Destek ya da sizinle ilgili kendiniz bunu yapabilirsiniz. Yani sizinle ilgili bir konudur. İşte ya da işte ben işte kilo aldım, ameliyat olacağım. Hani bu da olabilir. Ee, yani bu burada bir e, gidecek olan bu tarafa para var. Biraz sıkıntılarınız var açıkçası. Ee, biraz da böyle geçmişe doğru geçmişe gidip oraya takılıyor olabilirsiniz. Birazcık e, şey var sanki böyle öfkelisiniz ama böyle içinizde tuttuğunuz bir öfke. Ee, Haksızlık, ya bu haksızlık, bu bana yapılmış haksızlık ya da işte e, işte o kadar bu, bu, bunu yaptık ettik, bu bize böyle davrandı gibi bir durum da olabilir. Bir kağıtla ilgili bir haber var. Yani bir şeyi imzalama, sonuçlandırma ya da başlatma, ama burada temiz, sizi mutlu edecek bir şey. E, gıdalarla ilgili dikkat edin. Yediğinize, içtiğinize, belki hani bir ufak dışarıda yediğiniz bir yiyecekle ilgili de olabilir. Buna dikkat edin. Ee, sağlıkla ilgili birazcık ekstra bir şeyler çıkabilir. Evet, hanenizde bir şeylere sıkılıyorsunuz. Ya ailede bir sorun var ya sizin kendi içinizde e, tuttuğunuz, biriktirdiğiniz bir sıkıntı olabilir. Belki de demin dedim ya, sağlık sorunu var. E, çocuğu olanlar için hani belki çocukla ilgili hani bu dönemde bir ufak bir şey olmuştur. Hani sizi huzursuz etmiştir. Bu da olabilir. E, birazcık e, hani böyle bir, böyle bir yerlere yetişmeye çalışıyorsunuz sanki ya da e, eliniz ayağınız hep bir yerlere yetişmeye çalışıyor, bir yerlere yardıma mı gitmek istiyor, gidiyorsunuz ya da işte e, birkaç yere ya da bir yere devamlı bir hani böyle yardım, destek anlamında da olabilir. Böyle bir durum var. Dişlerinize dikkat edin. Dişlerle ilgili bir sorun olabilir. Parasal anlamda aslında hani güçleneceksiniz. Belki de hani çalışmıyorsanız bir iş teklifi gelebilir. İş yani başvurduğunuz yerlerden gelebilir, bir iş teklifi gelebilir, birilerinin aracılığıyla olabilir. Veya işte parasal anlamda beklediğiniz bir para varsa bu gelebilir. Para anlamında şanslısınız. Evet, hani dedim ya bir yerlere gidecek paralar da var ama en azından gelecek olan veya e, ne bileyim e, parasal anlamda artışlarınız var aslında. Bu güzel sizin için. Göz aydını alıyorsunuz ve e, bir dedikodu dönebilir ortada ya da bir konu büyüyebilir. Yani ufacık bir konu büyüyebilir veya bir bir problem var ortada, böyle bir sürü insan duymasını istemediğiniz halde duyabilir, konuşulabilir ve e, bununla ilgili böyle ortada e, bir takım konuşmalar olabilir. E, yani yakın çevrenizde sorunlar yaşama ihtimaliniz fazla. Ee, yakın çevrenizle ilgili işte e, Yani bu biraz burada sıkıntı var gibi. Hani sağlık olabilir, başka sorunlar olabilir. Böyle bir durum var. Ee, buna dikkat etmeniz lazım. Biraz sağlık, sağlık önemli sanki bu dönemde. Ee, ve buraya gidecek e, paralar olabilir. Ama bir beklediğiniz bir para, işte nafaka, tazminat, miras gibi konulardaki bir para e, ile ilgili rahatlamanız var. Hani demin dedim ya, bir e, kağıt, böyle bir sevinç, bir imza atılabilir. E, böyle güzel bir gelişme var. E, onu söyleyebilirim. Ayrıca gelecek olan e, bir para da var. Bu başka ya da bir göz aydını gelecek. Yani hanenizin şu anda dışında olan e, bir şey var. Burada bir çıkmış, bir rakama. Birli bir zamanda bu haberi alabilirsiniz ya da beklediğiniz e, para ya da beklemediğiniz bir para da olabilir. Bu ayrı çünkü. Para anlamında şanslısınız bence. E, belki diyorum ya, iş yeriniz varsa iş yeriniz böyle artabilir, bereketlenebilir. E, güzel, belki maaşınız vardır. Çalışıyorsanız maaş artışınız olabilir. Ek bir şey gelebilir. E, şanslısınız para anlamında sevgili teraziler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.